Şu an Gold Plus koltuk temizlemeden arkadaşlarımız geldi. Ee, sanayide bir iş yeri burası. Koltuğumuz da bayağı bir yağlı. Bakalım bundan sonra nasıl bir çözüm olacak. Şu an başladılar temizliğe.
Evet arkadaşlar, koltuk yıkamamız bitti. Son bir solüsyon işlememiz kaldı. Şu an makinemizden çıkan kirli su. Dökelim oraya. Evet, koltuğumuzdan çıkan kir. Evet, bu kadar yoğun bir kirle maruz kalmış koltuğumuz. Evet arkadaşlar, koltuk yıkama işlemimiz bitti. Koltuk biraz da sanayi koltuğu olduğu için bayağı yoğun bir kir vardı. Ama tabii Gold Plus farkıyla çok güzel ve hijyenik oldu. Vahdet Bey ve Fatih Bey'e güle güle kullanmalarını temenni ediyorum. İyi günler diliyorum.